Bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Selamlar Suat.
İyi yayınlar.
Aleykümselam. Fatih abi senle görüşemiyoruz son zamanlarda ya.
Evet ya, ben seni rahatsız etmiyorum. Osman'ı rahatsız ediyorum da genelde kadrolar dolu olduğu için
Yok abi estağfurullah, yaz ya, bana da yaz.
o yüzden o yüzden şey yapmadım ya. Sağ olsun bugün birilerinin yemek işleri falan çıkmış.
<laughs> İşleri çıktı da geldik. <laughs>
Fuat abi nasılsın?
Vallahi iyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim abi.
Senin şeyi kaçırmışız dünya, kusura bakma.
İnşallah herkesi teker teker öldürürsün.
İnşallah inşallah inşallah.
<laughs> Gaz veriyor.
Nasıl temenni abi?
<laughs> Gaz vermeye devam.
Yaparsın sen be, helal olsun be.
Öldürürsün be.
Bu arada Suat, Can okum şey buradaymış, duymuş ve teşekkür ediyormuş.
Ha, evet evet Hilmi de söyledi. Eyvallah kardeşim. Ee, bakalım biz teşekkür ederiz.
Ee, bu arada heh.
Sonra Sakar Canbaz. Evet. Ben susturayım mı, sen bir şey söyleyeceksin? Bize mi söyleyeceksin?
Yok yok şeyi söyleyecektim ben. Bu görüşü geçenki gibi mi yapalım sıfır beş yoksa daha öncekilerdeki gibi mi olsun?
Ee, geçenkisi
Son yayında son yayında biraz daha düşürmüştük görüşü. Crewmate'in görüşünü.
siz ne düşünüyorsunuz?
Abi bence şu an bence daha iyi ya.
Bence bir tık
Çünkü çok düşük olduğunda da
Evet evet. Zaten elektriği kesiyorlar değil mi?
masumlar şey oluyor.
Zaten elektrik kesip duruyorlar ya.
Aynen, bir de kesiyorlar, onun üstüne az görüyoruz.
sıfır beş dediğinde katarak gibi bir şey oluyor. Gözünün önünü görmez.
Okey.
Şimdi ben bir şey soracağım Osman sana hızlıca. Biz bu chat'i ne yapıyorduk? Bak yine sadece konuşanların şeyi yanıyor ya. Sadece konuşanın ismi çıktı, nasıl yapmıştık yani?
Bir dakika yayından bakayım.
Yani kapattım da onu ayarlardan mı yapacaktım? Bir dakika Discord'a bakayım bir de.
Abi, ayarlardan ben hatta ben bulursam göndereyim sana şeyi.
Sen... Ha, ar- bakıyorum hemen bir dakika. Ben de bilmiyorum ki.
Ha, sadece konuşanlar. Ha ha tamam tamam. Tamam yaptım yaptım. Ben bunu niye değiştirmişim ki ya? Şu an oldu.
Bak bir de onu sen sağ tarafa almıyorsan sağ tarafa al bence.
Onu sağ taraf... Abi şimdi ben onu yaparsam var ya bilgisayar karışır ya. <laughs>
Zaten dün çok uğraştı.
O arayüzü ara, arayüzü açıyorsun ya.
Yani... <laughs>
Arayüzü açtığın zaman direkt o isimlerin olduğu yer tablo gibi. Onu tut sağ tarafa doğru çek, geliyor.
Öyle diyorsun yani. Bakayım.
<laughs>
Başarabilirsin.
<laughs>
Şu an çok gerginim ya.
<laughs> İnanıyoruz.
Şu an ya bilgisayara format atabilir yani yanlışlıkla.
Şuna bakayım bir dakika, şöyle yapsak. Yok olmuyor abi, ben denedim şu anda. <laughs> Ona, ona bir sonrakine bakarız ya. Ya yayından önce iki üç kere eyvah. iki üç kere e, böyle şey yapıyorum yani. Deniyorum da ulan terslik çıkmasın diye.
<laughs>
Hatta bak sana bir tane ekran görüntüsü atayım benimle alakalı. Hani bende nasıl gözüküyor diye göstereyim. Büyük ihtimalle işe yarar diye düşünüyorum Suat.
Anladım. Olur olur. Osman öyle yapıyor sanırsam zaten. Osman da sağda diye biliyorum ya.
Öyle attım.
Aynen.
Geliyor.
Tamamdır.
Geldi.
Ben şu bağışları okuyup geleyim hemen. Ee, iki dakikaya geliyorum. Bakalım ondan sonra Sakar Cambaz beş lira göndermiş. Bir videonda belki tanısanız sevmezsiniz beni falan demiştin. Hatırlarsın belki demiş. Evet. <laughs> İki buçuk yıldır takip ediyorum Twitch'te. Son iki aydır edebiliyorum. Askerdeydim sen başladığında. Ağzından bir argo bile çıkmadı ve selam güzel insansın hocam demiş. G, Ö, D yarıda kalmış herhalde. Hani görüşmek, tanışmak dileğiyle falan diye herhalde devam ediyor. Eyvallah, çok teşekkür ediyorum kardeşim. <clears throat> Güzel düşüncelerin için. Ya argo birazcık yani son şey, yani kullanmayan insan yok gibi neredeyse. Çok istisna bulursunuz. Ya bir insanın argo kullanması da onun kötü olduğu anlamına gelmez. Öyle bir parantez açayım da. Ama teşekkür ediyorum güzel düşüncelerin için. Bakalım. Ee, Göktuğ üç lira göndermiş. Bir link atmış. Eyvah eyvah, tam bir soru işareti. Ne bu şimdi? Kopyalayamadık da. Kopyalanmıyor da bu ya burada. Dur bakayım, ona sonra bakarız ya. Gök, Göktuğ çok teşekkürler kardeşim. O bir soru işareti. Ondan bir korktum. <laughs> E, Mutlu Alpakas selamlar herkese. Suat iyi yayınlar demiş. Aleyküm selam kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. E, Timur abi üç lira göndermiş. Elfida şarkısının hüzünlü bir hikayesi var demiş. Hayda. Bir de öncesinde Comolokko demiş. otuz lira göndermiş. Eyvallah abicim, çok teşekkürler. Hüzünlü hikayesi neymiş acaba, merak ettim ya. Ha ben şey anlamında anladım. Tamam tamam şimdi anladım. Senin için anladım. Tamam. Şu an oturdu kafamda. Eyvallah. Ee, onun dışında da kaçırdığımız yok herhalde. Ee, ben Ömer. Tamam. Yenice atmış. Bir beş lira göndermiş. Öncelikle Love Yalçın'a, Love Storm'a, Love Haket'e ve Love Alp iki yüz üçe selam olsun demiş. İbrahim abi Among Us'ta çok love. Herkesin içinde vente giriyor demiş. İbrahim ne diyor bu konu hakkında kardeşim? Sesi açalım.
Evet.
İyi yönünden.
Ben hazırım bu arada.
Başladım.
Hı hı.
Nice nice nice.
<chuckles> Bozul bozul.
İşte bu be. Bak işte bu be dedim. Şimdi birazcık şüphelensinler bizden. <laughs> Hadi bakayım, yine klasik başlangıcımızı yaptık ya. <clears throat> G T C birazdan bakayım kardeşim ya. Gözüme çarpmadı da muhakkak oralardadır. Gözümüzden kaçırmışızdır ya. Şimdi arkadaşlar dikkatli full focus oynuyoruz. Infoları güzel topluyoruz. Turuncu, kırmızı, mavi, yeşil. Sol taraf. Turuncu, kırmızı, mavi, yeşil.
Turuncu, kırmızı, mavi, yeşil hala burada. Tamam. Bak müthiş. Evet.
Şimdi alt taraftan Görkem mi geldi?
Bir şey söyleyeceğim ben. Ben bir şey söyleyeceğim. Ee, yer söylenmeden önce bakın. Turuncu Yağmur, mavi Fatih abi, yeşil Berkay, kırmızı Osman. Ee, ka- ka- <laughs> Kahverengi de benim arkadaşlar.
Evet, sol alttayız.
Hepinize merhaba.
Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu arkadaşlar full soldaydı. Ben gördüm. Hep biz bir yan yanaydık yani. Bunlar değil bence öldüren.
Ve son anda e, yanılmıyorsam Görkem alttan yukarı doğru geldi.
Evet.
Doğru mudur Görkem? Ya bırak!
Aha.
Burak düştü.
Burak. <laughs> Evet abi. Burak nerede buldun cesedi?
Burak şu an
Giderek onu söyle.
Ee, demem ki <laughs> abi tam e, dümdüz aşağıya indim. Ortada bir tane görev vardı. Lazer gibi bir şey geçiriyordum.
Ortada.
Sağa döndüm, daha hiçbir yere varamadan koridorun ortasında.
Tamam. Şimdi abi.
Ebu Bekir'i atalım o zaman.
işte değil mi?
Ebu Görkem olabilir.
Alttan Görkem geldi.
Evet Görkem.
Ben dediği yerle oranın, ben dediği yeri anlamadım da ben Weapons'taydım.
Tamam, Weapons'ı diyor zaten.
Tamam, o, o tarafı anlatıyor.
Abi olaya mevzuya
Weapons'ı demedi. Weapons'ı demedi
O
Lazer gibi,
ki.
zaman anlamışsın.
lazer gibi görev dedi ya.
Şimdi bir şey diyeyim.
Abi
Mevzuya en uzak kişi benim. Ben Medbay'deydim abi ve tek başımaydım.
Matt Bey'deydin. Hmm.
Sen abi gelecek, kesecek birisini bekliyordun sen Medbay'de değil mi?
Ki hiçbir hiçbir yere gidemeden.
Hayırlısı diyelim ona.
Abi havalandırmadan gitmiş olabilir misin oraya? Hmm.
Medbay'e.
Matt Bey sağ üst değil mi?
Evet.
Hmm, evet tamam.
Ebu, Ebu Bekir bilmiyormuş gibi yapma. Oradan oraya tünel kazdık.
Evet.
Ya bu arada
Oradan oraya tünel yok.
Yaptık bunu.
Weapons'tan tünel var oraya.
Tamam evet Görkem sendeyiz.
e, abi dediğine göre benim anladığım kadarıyla zaten hiçbir yere gidemeden kesmişler dedi. Yani o aşağıyla alakası yok oranın benim gittiğim yerle büyük ihtimal.
Tamam pas geçelim ama ben...
Tekrar konuşsun isterseniz ama ben dediği yeri şey diye anladım. Yani e, ortada o boşluk var ya, şey komu, komsun üstü oralar diye anladım
Hı hı.
Aha.
ben.
Hmm.
Aynen, orta hol mü denir artık? Koridor denmez de oradaydı.
O zaman Osman da olabilir.
Ne alaka ya?
Sen sonradan geldin gibi hissettim ben oraya. Hani üstteydiniz, oraya yakınsa üst.
Evet, ben Osman'ı görmedim.
Yağmur anlatır. Oha!
<laughs>
<laughs> Yağmur başladı.
Şimdi Hilmi, Hilmi tamam şüphe... Yo Hilmi'ye niye sormadık? Hilmi'ye niye sormadık? Hilmi neredeydi? Hilmi direkt şüpheli o zaman. Hiç sustu.
Ha, bunu yapıp bırakıyorduk ulan. Şu an tam bir av, av konumundayım ya. Tek başıma geziyorum. Yolu niye böyle gereksiz uzattık ha? Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ya biliyorum yo. Ulan o kadar adamdan gitti Görkem'i bulduk ya. Bunu yapmıştık zaten. Evet evet, Görkem'den şüpheliler de inşallah peşine giderler, unutmazlar. İkincisi de bence Hilmi, aynen. Ben de Hilmi olduğunu düşünüyorum ya. Hadi Osman dön aşağı, dön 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 dön.
<laughs> Yağmur.
Ne yağmuru ya?
Efendim?
Seni gördüm, kestin.
Ne?
Sen kestin.
Benim, benim deminki infom gibi mi bu?
Evet.
<laughs>
Ama benimki doğru.
Doğru değil.
Söylüyorum. Olay ya da öncelikle siz neredeydiniz abi şu an en son?
Sesim, sesim kapalıymış. Öncelikle ben bir şey sorabilir miyim Osman? Sen e, portakalın kestiğini gördün mü?
Evet. Hayır.
Görmedi ya.
<laughs> Görmedim.
Allah Allah. Peki.
Ben buradan Berkay'a bir şey sorabilir miyim?
Ama, Ama ben e, çok anlatacağım şimdi. Evet abi.
Ben Berkay'a bir şey sormak istiyorum. Berkay keseceksen kes. Peşimde dolaşma. Görev yaparken üç buçuk atmaktan bıktım ya.
Abi, Tenhaya çekilmek istiyorum da gelmiyorsun abi.
Evet,
Şimdi Oflu'yla Berkay temiz. Elektrik kesimde ben Oflu Berkay beraber en altta anten görevini yapıyorduk.
Evet, evet biliyorum.
Ya ben görev yapmıyordum da onları izliyordum yani. Ben orada görevim yoktu.
İzliyor ki.
Oo, ben Ebu Bekir abiden şüphelendim.
Aynen.
Ben e, Görkem ve Ebu Bekir abiden şüpheleniyorum.
Ya bak Hilmi, Görkem, Hilmi, Görkem.
Şimdi ben size mevzu anlatayım. Herkes yerini söylesin.
Ben direkt Mad Bey'in çıkışındayım. Yukarıda sağ üst.
Hilmi'ye evet, evet Hilmi'ye dikkat şimdi izleyin.
Hmm.
Suat. Ha Suat önde.
Ben ben e, söyleyeyim isterseniz. Ben de en alttaki laboratuvardan sağ üste kadar çıktım. Hilmi abi beni görmüştür, yanındaydım.
Görkem sonradan geldi aynen.
Ee,
Alttan mı geldi?
Yani Mad Bey'in sağ alt tarafından geldi işte.
Tamam.
Aha, sağ specimen'dan gelmiş. Ben anlatıyorum olayı.
Şimdi Anlat bakalım Osman.
Elektrikler kesildi, çat çut çat çut düzelttim.
Sonra çıktım. Baktım koridorda Yağmur'la karşılaştık. Yağmur'un hemen ardına doğru bir koştum böyle geldiği yöne doğru bir gittim. Yerde ceset var. Ve Ebubekir abiyle birlikte gördük o cesedi.
Yağmur. Doğrudur. Yağmur elektriği sen mi düzelttin Osman mı?
Ben o yönden gelmedim. Elektriğe gittim ben. Sonra
Ha,
Tamam.
Osman düzeltti.
o on on saniye var.
Zaten elektrik kesikken ben bir şey görmedim.
Tamam o zaman port- portakal büyük ay.
Ama hayır.
Yani
Ya
Ne yapıyoruz?
Ee, Osman sağa doğru gittin değil mi?
hayda
Ben
Ben aşağıdan geldim.
hayda.
Sağdan gelmedim.
Tamam. Şeyde gördüm zaten. Aa asıldı.
Beni, beni
<laughs> Ben sana
Abi niye astılar?
Ebu Bekir abi hain.
şakasına vermiştim.
Abi niye nasıl astılar ya?
ya Osman ya portakal ya.
Aa niye astınız siz?
Direkt sattılar bu arada ya.
Aa, asmamalıydım şu an. Aa!
Direkt sattılar yani. Böyle bir şey var mı ya? Görev görev yapmıyorum. Hak etmiyor bunlar ya. Bunlara görev yalan yapmıyorum ya. Nerede? Hain nerede? E buraya kimse gitmiyor.
Bir saniyeyle kazandılar biliyor musun?
Abi.
Basıyordum reporta.
Abi.
Niye pas vermediniz?
Beni niye çatıya
Bir, iki, niye
Abi
attınız?
astınız Yağmur'u?
kınıyorum. Kınıyorum masum kardeşleri.
<laughs> Yağmur.
Alo. Alo.
Araya gitti Yağmur ya.
Alo.
Tek atmışız bu arada gerçekten biz de ya.
<chuckles>
Biz bir böyle şey yaptık, yorumladık da.
Ama ceset orada değildi ki. <chuckles> Ceset orada değildi.
Yo yo o değil o değil.
Abi
Ben
Burak.
ya.
sadece hani şey böyle e, psikolojik analiz yaptım.
Efendim.
Hilmi hiç konuşmuyor. Hilmi dedik. Bir de Görkem bence diğeri dedik. Sonra Görkem beni kesti.
Abi Burak inanılmaz yanlış bir şey söylüyor. Medbey'in önünde kestim ortada diyor. Şeyin yanında falan diyor.
Kanka şimdi haritaya da yabancıyım.
Osman,
Ortadaydı ama şey değildi. Oda falan değildi.
<laughs> Bak hele.
Osman öyle bir anlatıyorsun ki son on
Başlangıç yerinin sağındaydı
Osman
saniye kalmış.
ya.
yüzünden öldüm.
Abi şimdi bak.
Osman öyle bir anlatıyorsun ki son on saniye kalmış. Ben
Elektrik
Orada
elektriği yaptım çıktım, portakal geldi dedin.
Ben ceset görmedim ki.
Bir, e,
Orada çok emin olsak bile abi sayıdan dolayı asmamamız lazım.
bir şey söyleyeceğim.
Ben o yüzden pas verdim.
Burak kanki sen diğer haritaya hakim misin? Standart olan.
Kanka fark etmez ki. Bir oyun sürer öğrenmem.
Ha tamam o zaman.
Oynayabilseydim şayet.
Ha, tamam. Yani diğerine hakimsen ona geçebiliriz ya.
Bence bunu oynayalım ya.
Fark etmez.